Vallahi buralar eskiden tüm su doluydu buralar arazi. Şu anda hep sular çekildi. Barajda su kalmadı. Arazi tüm açığa çıktı. Gördüğün gibi çöl oldu. Komple taş o ağaçları alabiliyorsanız o ağaçlardan belli tüm baraj sahasıydı.
Dölek baraj sahası.
Tarımsal kuraklık Türkiye'nin her tarafında aynı şekilde hissedilmeyecek şüphesiz. Fakat sosyoekonomik yönden baktığımızda ürün çeşitliliğinin azalması, üretim miktarının azalması, belki pazarlarda fiyatların yüksek olmasına, sosyolojik olarak, ekonomik olarak daha fazla, daha pahalıya ürün tüketilmesine sebebiyet vereceği gibi istenen bazı ürünlerin gıdalarında her zaman istenilen miktarda karşılanamayacağı, yani gıda güvencesi dediğimiz kavram, gıda güvenliği ve gıda güvencesinin yeterince karşılanamaması gibi bir olumsuzlukla karşılaşacağız. Oralarda suyun azalması, olması gereken seviyenin altına düşmesi hem tarım alanlarını tehdit edecektir. Hani tarımsal sulama için gerekli suyun yetersizliğini, hem içme sularının azalmasını, hem biyolojik çeşitliliğin azalmasını, hem barajlarda, göletlerdeki işte balık ya da beslenmeye dayalı gıda güvencesini tehdit edecektir. Tabii diğer taraftan da enerji noktasında da eğer tabii elektrik enerjisi tedariki noktasında da bize sorun yaşatacaktır.
Dolayısıyla bütün bunlarda aksaklıklar, eksiklikler, noksanlıklar ve olumsuzluklarla karşılaşacağımızı ifade edebilirim. Şu an itibariyle Mart, Nisan, Mayıs yağışlarına çok muhtacız. Ya bu yağışların olmaması durumunda ya da yetersiz olması durumunda bir defa bitkiler yeterince gelişemeyecektir. Gübrelemeyle, yani gübre olarak verdiğimiz besin maddelerini yeterince alamayacaktır. Belki zarar görecektir. İlerleyen süreçte bazı zararlılar bitkileri tehdit edecektir. Yani bütün bunlar hem verimin azalmasına hem gelişen ürünlerdeki stres faktörlerinin çoğalmasına, yani ekonomik olarak çiftçiye de kaybettirecektir, tüketiciye de kaybettirecektir. Belki de nihai olarak ülkemizin ihracatına, tarım ürünleri ihracatına ya da bazı tarım ürünlerine dayalı sanayi sektöründe de bazı sorunlara, ham madde tedarikinde bazı problemlere de yol açacağını tahmin ediyoruz.